Yanıyor. Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Yanımda şerefsiz olan bir Berkay var.
Şerefsiz değilim, şerefsiz değilim.
Şerefsiz.
Ben yanlış anladım. Ne dedim?
Doğru söylüyorsun, kitabını yazmış adam. Kitabını yazmış.
Yani arkadaşlar şerefsizin kitabını ben yazdım. Hemen gidebilirsiniz. E G kitap evinden alabilirsiniz.
<laughs> Oğlum öyle biri var ha, Emre Gül adlı bir kitapçı var yani, dikkat et.
E G işte gidip alsınlar.
<laughs>
Şerefsizin kitabını Berkay Berk yazmıştır. <laughs> Gidin alın.
Arkadaşlar size çok kısa ve çok güzel bir oyundan bahsetmeye geldim.
Lan.
Oğlum senin yapacağın iş. Senin hani bir tane replik var ya. Beynim döndü. Arkadaşlar bu serinin devamı için de yüz bin like istiyoruz. Şimdi arkadaşlar kim çekecek onu belirleyeceğiz.
Bir tekten mi bitiyor?
Tekte bitiyor. Taş, kağıt.
Elime bakma, gözüme bakacaksın. Pushed.
Tamam. Tamam. Hadi taş, kağıt, makas. Başla. Taş, kağıt, makas.
I am the fucking bir.
Kaleci Emre Gül.
Buradan Şenol Güneş'e ya. Vuruyorum.
Oğlum nereden vuracaksın Allah aşkına, bir metrelik adamın bana niye öyle şeylere gidiyor?
Arkadaşlar bugün Emre Gül'ün YouTube'unda izlediğiniz son video. Gerisi ahiret değiller. İyi seyirler.
Kardeş Allah'ın adını verdim lan.
Abi de.
Abimsin.
Şimdi olayın mantığını anlamadım.
Bak kolumu kırma.
Şu ortadaki topu mu vuracağız, buradaki şişeleri mi vuracağız?
Bunları vurmaya çalışacağım, ben de bunları kor koruyacağım yani.
Kanka şu an baktığımda çok sıkıntılı bir durumdasın sen. Allah yardımcın olsun. Üç.
Yavaşla.
Oğlum buna ben vururum vururum şimdi bir şey olur ya. Lan topa bak oğlum. Kalede duramıyor ki bu.
Oğlum o göt korkusu bana yeterli.
Oğlum niye yere attın kendini lan? Cüneyt Arkın gibi yere attı kendini bu.
Lan Allah korusun, göt korkusu da gelen bir şey varmış. Çok kötü. Sonunda bende ya.
Tamam lan vur hadi, bakmıyorum hadi. Vur vur. Bakmıyorum bakmıyorum hadi. Ya saçma sapan gerilme tavlaya kadar ya.
Oğlum. Adam zaten yarım metresini kapatıyor. Ben bunu neresine vuracağım? Yok anasını bütün kaleye kapattı.
Destekleyin beni. Berkay Berk. Sana mı çektireyim ben o cezayı şimdi?
Abi aynen.
Tanımadığım birini ıslat. Bir şey diyeyim mi? Şaklarım ağrıyor nasıl vurduysam ya.
Ateş ediyor ateş. Memlekette ismim var baba.
Ya.
Oğlum ben kaledeyken niye vuruyorsun alçak?
<laughs> Kardeş ben senin yüzüne gelir diye korkuyorum.
Baba.
Kes göt.
Ben bugün hiçbir ceza çekmeyeceğim arkadaşlar. Bütün cezayı bu çektireceğim.
Zaten daha nasıl çekebilirim oğlum, sen resmen kalede ben varım diye bana şut çekiyorsun.
Oy oy.
Kuma gömülür rakip. Hayır be, çok uzun bu, çok büyük be.
Oğlum bu çok büyük ya.
Bir greder mreder çağırın bari de komik.
Kepçeyle mepçeyle gömeriz.
Olur.
Tamam çık hadi çık. Oğlum o kadar da hızlı vurma lan, bana vuruyor. Bana gelse beyin kanamasından ölürüm ben.
Yusuf şunu tutsana.
Ya oğlum o kadar hızlı yapma, Allah'ını seversen. Berkay. Bana atma diyorum, hala bana at. Kocaman kalede küçücük olmayı başar.
Hani var ya, Allah koruyor, Allah çarpsın, yemin ederim.
Allah korur.
Kafayın üstüne gidiyor top. Oğlum eldivensiz kötü acıyor ha, yok.
Oğlum çocuk öldü lan. Az önce dedim ki ne Emre s**leme, şişelerden birine vur.
Oğlum vallahi istemiyorum, atıyorum top bunu çekiyor, top topu çekiyor.
Çocuğu gömdü içeriye ama.
Yeminle.
Bileğim gitti.
Emo yemin ederim sana inat çekmiyorum bak, Allah çarpsın. Top sana geliyor.
Bekle, bekle, geç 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 kaleye geç.
Yok yemin ederim sana geliyor. Ben sana inat çekmiyorum valla.
Like atmayı unutmayın ha beyler bayanlar, beni benden kayanlar. Kanalımıza abone olmayanlar. Dur bekle, bekle, Allah'ın adını ver. Kanka bak şöyle bir şey yapabiliriz. Sen istediğin şişe yap, ben kalede durmayayım.
Tamam çık.
Tamam.
Çık tabii. <laughs>
Ateş ediyor ateş. Memlekette ismim var baba.
Lastik içinde yuvarlan. <laughs>
Neyse.
Ya lan bu senin cezan, ne benim cezam yuvarlanıyor.
Şeyler bulursan cezalar.
Ercan anahtarlar koltuğun altında kalık seni yarak.
Sen de çıkabiliriz. Arkadaşlar bu lastik içinde yuvarlak. Benim bir yıl önce yaptığım bir video. İzlemeyenler izleyebilir. YouTube'a Emre Gül lastik yazınca da çıkıyor.
E baba az daha çıksın, Nescafe içilir ya. Lan parmağım çıkıyor daha. Çık istiyorsan bak.
Ben çıkarım kardeş.
Yok baba dur ya, video çekiyor, geç yerine, bir sefer dedik işte değil mi kanka?
Şimdi kaleye gömülüşünü izleyeceksin. Lan yetişmemesi iyi zaten. Amacım toptan kaçmak.
At, at lan at. Bakmam ben at.
Abo! Lan keşke biraz daha havadan atsaydım.
Atsam vururdun.
Vururdum.
<laughs> Çocuk artık sevinemiyor.
Emre'nin yerine ha bu. Emo gel cezanı aç.
Bakayım ver.
Bu benim diye herhalde.
Ver lan ver.
Yok yok bu benim, bu benim.
Ver ver. <laughs> Ver. Ver lan.
Bu benim amına. Ayağımı s**eyim. Nasıl vurdum o topa ben ya?
Aa tamam güzel. Hoşuma gitti bu ceza.
Lan ben.
Sıradaki cezayı bir başkasına devret.
Bir tur üst üste ceza almayacak kurusu ya. Boşuna vurdum ha.
Ya abi ayağımı... Neyse benim cezam var mıydı? Vardı, birini ıslatmak. Doğru, sıkıntı değil.
Öyle diyor.
Rakip saha içinde yarı çıplak koşacak.
Ananı.
O...
Sıradaki cezayı bir başkasına devretti.
Tamam bu, bunu bana devrediyor.
<laughs>
Ben ama... Ya ama ben kendim vuruyorum, kendim niye ceza çekiyorum ben anlamıyorum ki ya.
Sevdim ben bu işi. Arkadaşlar beceremediğimizden dolayı ayaklarımız da çok ağrıdı. Elle atmaya geçtik. Ulan çok yakından geçiyor ya. Ben yakından...
Oradan olmaz o.
Oo! Gel buradan at kardeş. Adam buradan attı lan. Ne ver.
Boş ver, kaybet.
Ver. Yok ver. Yok ver. Ver. Yok tamam ver. Tamam ver.
Evet asacağım yeri sayılmaz.
Yok ver.
Sayılmaz.
Ver. Bana ne?
Kazandığım bütün parayı kaybettin ama.
Tamam para kazanamadım ki.
Ama kazanınca kazanırsan.
Kazanınca vermiyorum işte.
Yok kazanırsan vereceksin.
Bunu yok kazandığın parayı diyor. Bak kazandığını diyor.
Tam kazanırsan vereceksin. beş yüz lira kazandım.
beş yüz değil beş bin.
beş bin lira. <laughs>
Ben kazandım oğlum. Ben kazanmadım mı?
Ben kazandım.
He onun yerine mi atıyorum ben?
Evet.
Benim aklıma sen çekiyorsun, senin aklına ben çekiyorum.
O kendi kalesi.
Baba şu beş bini bir E F T fast.
Tamam telefon yanımda değil.
Telefonum nerede?
Hatta tamam oğlum bitsin de daha sen çıplak mısın?
İban, İban göstereceğim. İban diyeyim. Dekont gösteririm.
Tamam göster. Ben atarım dekontu sana. Sanki parasını aldım. Allah aşkına oradan da at ya. Ya.
Vereyim o ver.
Ananı sikeyim. Heyecanlı oldu.
Ver bir tane. <laughs> Bir tane ver. Ver ver.
Bu, bu çekmiyor mu? Ben mi çekiyorum?
Sen çekin. Bütün vücudunu Emre yakı var ya, bildiğimiz yakağını bir yerimize yer girer takarız ya. Ondan kaplayacak. Bir tane de ceza devretme hakkı var. İstediği cezayı bana devredebilir. Buyur kardeşim. Benim arkadaşlar hiçbir cezam yok. Ben beş bin lira para kazandım.
Şimdi
Bütün cezalar Emre çekecek. Bir tane de ödülü var. Ceza devretme. Yani bir tane cezasını ben çekeceğim. Bugünün şanslı kişisi benim.
hangisi daha zor? Yakın mı bu mu?
Bence bunu yaparsan on saniye boyunca bir rezillik çekersin. Kaç dakika gezeceksin ki çıplak?
Bir tur atacağız.
Ya şimdi yakı dediğim on dakika üstünde kalacak. Dayanabilecek misin Adana'nın bu sıcağına? Bir de ona.
Bütün vücudumla.
Dayanamayacaksın. Bence
Ama yarı çıplak diyor. Bir tane şort bulsam.
Vallahi baba insanlar beni çok çıplak gördü. Benlik sıkıntı yok.
hani biraz da seninkini görmek, e, seni çıplak görmek istiyorsun.
Oğlum bir dahakine hep içlik giyeceğim geleceğim ya. Yok ben yakıya alayım kanka. Yakıya alacağım. Çıplaklığı Berkay'a verdim.
Ama o zaman yarım saat.
Arkadaşlar şimdi cezalara geçiyoruz. Hadi cezalar başlasın. Bam.
Adres ne tarafta? Bu tarafta mıydı? Şöyle miydi adres? Böyle mi gidiyor? Ha böyle gider mi ya? Doğrudan gittireceksin yani.
Gerek yok ki, arka çatal görünüyor zaten.
Bak düğme müğme açık şu an, hazırdayım.
Daha tur atacağım. Böyle bir çık.
Tur atmam bak. Şöyle ortaya girdim ya kanka.
Ya tur atacağım.
Lan lan. Daha komik olmaz mı? Şöyle bak şöyle gideyim kanka, tamam böyle gideyim, pantolonu indireyim, alkışlayayım, pantolonu çekeyim, çıkayım.
Hadi. Hadi lan.
Yeter.
<laughs> Yok dur yok.
Yok ben daha soyunmam.
Öyle öyle.
Çocuğu soyunursam daha ben yok.
Sayılmaz.
Yeter oğlum ya.
Berkay cezadan kaçıyor sayın seyirciler.
Kaçtım abi yeter.
Yok olmaz.
Abi soyundum ya.
Bak bir daha diyorlar, bir daha diyorlar. Görmemişler. Bir daha. Hep beraber bak oğlum hadi hadi. Berkay.
Bak or
Şuradan şuraya bak. Şu bak ortadan başla. Bak.
bir gol atın soyunacağım lan.
Atamazlar oğlum bunu.
Gol atın soyunacağım lan.
Durun lan ben varım burada. Hadi git kaleye. Git kaleye. Git oğlum kaleye git.
Ya baba yeter, yaptım yapacağım amınım. Daha ne yapayım ben ya?
Tamam hadi öyle olsun öyle olsun. Tamam.
Tekrar istiyorum.
Küfür.
Sevgili dostlarım, ben delikanlı, şerefli, onurlu bir adam olduğum için bana verilen her türlü pislik cezayı çekiyorum. Aynı kaliteyi bundan da bekliyorum. Sizden de like bekliyorum, bu kadar. Ben niye ceza gibi konuştum lan?
Ne kadar kaliteli ceza çekti. Sözde kaçacaktı kaçmadı bile. Evet arkadaşlar sıradaki cezaya geçelim. Hadi bak. Arkadaşlar şu anda Berkay kendi mezarını kazıyor. Kanka ne güzel işte. Hiç kimseye ihtiyacın yok lan bu hayatta.
Tabi lan kardeş. Tek geldik tek gideceğiz.
Kardeşlerim oğlum. Yani kardeşe bile ihtiyacın yok.
Bu hayatta tek geldik tek gideceğiz.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Yoruma iyi bilirdik yazarsanız çok güzel olur. Bu öyle konuşabiliyor ya, tam ölmemiş.
Emo atıp durma sikime şunu.
Yusuf yardım etsene kardeş.
Lan bu aptal mı ya? Niye atıp duruyorsun ya?
Hemen geliyorum. Biz buraya ne ekiyoruz bu arada?
Hıyar.
Büyüyünce hıyar mı olacak?
Sen büyüyünce hıyar mı olacaksın?
Sene sene al sana. Al Yusuf öncümü alayım da.
Oğlum bunun göbeğini kapatmak için.
Bunun göbeğini nasıl kapatacağız? Böyle olmadı ya. Biz bunu iyice gömsek olur mu?
Oğlum buna traktör lazım.
Gömmüşken.
Ay kepçe lazım. Yoksa buna hiçbir güç gömemeyiz biz.
Ses çıkartıyor bu.
Tamam ölmedi işte.
Lan yok, ölüm gazı çıkar ya. Cehennem, cehenneme geldim ha.
Güneş. Ölünün arkasına su dökülürmüş.
Aa doğru.
Mezarı sulamadık.
Sula onu.
Sulayalım bence de.
Sula. Gerizekalı bir de çiş olduğunu bir bilse.
Bak Çin işkencesi neymiş biliyor musun? Şu an bu Çin işkencesi ona göre. Ya sakin olalım. Oh. Sakin ol. Sakin ol.
O su genzime bir kaçarsa sen mal burada hiçbir şey olmaz.
<laughs> Lan piç.
Çocuğu ha.
Burnuna doğru ha.
Tamam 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 hop hop yok yok.
Genzime kaçtı.
Vurayım mı lan?
Lan mal mısın amına? Çıkar oradan.
Çekilecek.
Amına kodum salağa genzime kaçtı ya, ölüyordum ya.
<laughs> Nefes almayla su içmeyi bir arada yaparsan kaçar. Şimdi biz o kadar gömdük a**. Niye çıktın?
Kardeş genzime kaçırayım ben, ben android değilim ha, ben robot değilim.
Lan bir şey olmaz.
Amına oluyor, öleyim mi Allah Allah.
Lan ne olacak sanki?
Lan ne olacak var mı? Gel bir yat şuraya da bir genzine su kaçsın bakayım ne oluyor.
Elin nerede?
Çıkartamıyorum, oynatamıyorum. Çok şey var.
Nasıl çok şey var ya?
Ha, oradan eşeş.
Aa, bu, bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Çıkar lan bedeli.
Çıkaramıyorum, orada çok şey var diyor.
Terbiyesiz ölüye bak hele. Ha?
Ölüye de saygınız yok ama koyayım.
Berkay'ın cezasını çektikten sonra sıra benim cezada. Her tarafımı yakı yapacaklar. O toprağın altı daha mantıklıydı. Bence ben toprağın altına girmeliydim ya. Hiçbir şey yapmadık. Var ya şu an zoruma gidiyor. Neyse hadi benim cezaya geçelim.
Ama gözümün içinden çıkana bak.
Ne? Çamur.
Göz damlası mı çıkacak?
Gözyaşı.
Gözüme döktüm bir ton şey.
Gözyaşı çıkar.
Anneanne arı var burada da. Ya beni burada mı çömdünüz ya?
<laughs> Arkadaşlar sıra benim cezama geldi. Ha, bu arada da diğer sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Çekiliş hala devam ediyor. Artık kaçıncı videodan sonra sizin elinize ulaşacak. Nereli olduğunuzu yorumlara yazın. Biz oradan seçeceğiz. Yakın olanlara biz götüreceğiz. Uzak olanlara kargoyla vereceğiz. Hazır mısın Berkay?
Evet.
Yakıyla etrafımı kaplayacak.
Arkadaşlar pisliğimin yüzünden kusura bakmayın. İsteyerek bir pislik olmadım şu anda.
İçin pis kardeş senin.
Dön baba. Yok içi pis olan sensin.
Ben ne yaptım oğlum? Ceza sana çıkıyor bana diyorsun. Abo Berkay çok yakar bu. Berkay çok yakar. Berkay ne yapıyorsun lan koyayım?
Ey boynunu eğ. Vanılı ama boynunu eğ.
Sıcak lan bu.
Boynunu eğ baba.
Abo. Yakıyı bilmeyenler için de arkadaşlar özet geçeyim. Vücudun genellikle ağrısını alır ama çok fazla ağrı da sıkıntı.
Arkadaşlar içini açığı yakar.
Çok kötü yakıyor.
Böyle nasıl diyeyim, bunun üstünü böyle yanan bir kağıt gibi düşünün.
Dokunma. Dokununca daha çok yanıyor.
Berkay onları yapıştırırken sürt elinin üstüne.
Sürüyorum zaten ki ne.
Yapıyor zaten, sen zahmet etme. Berkay diyorsun, sen onu hiç boş bırakır mı? Adamın anasını bekledik. Dokunma Allah'ını seversen.
Niye ikiniz çıplak çıplak video çekiyorsunuz ya?
Hadi ben neyse benim mecburiyetten çıkardım da. Berkay da alışkanlık yaptı herhalde. Sözde donunu indiremeyen arkadaş.
Üstümde giyecek bir şey yok oğlum. Benim üstüme oynama.
Adana'nın sıcağı geldi. <laughs> Belli oldu.
Anam!
Bir dur bir dur bırak.
Anam!
Bir dur bir dur bırak.
Aa!
Serdar.
Yanıyorum! Yanıyorum. Allah'ını seversen dokunma. Allah'ın adını verdim. Bak Allah'ın adını verdim. Benim adım de değil.
<laughs> Vallahi kardeş sana bir şey diyeyim mi? Cenab-ı Allah bana neler yaptığını biliyor. O yüzden bunun günahı bile yazılmıyordur bana. <laughs> Kısasa kısas.
Kaç tane kullandın?
Daha çok.
Yanıyor! Üfleyin lan. Allah'ını seven benim üflesinler. Ne olur benim üfleyin. Allah'ın adını verin.
Öyle bir şey yok. Buraya gel.
Oo, kokusu buraya kadar geliyor var ya. Ne kadar böyle taze, ne kadar böyle ferah bir kokusu var.
Şu an bildiğim bütün küfürleri ediyorum ama içimden ediyorum.
Buraya gel.
Nereye gelip hareket ettirme, kurban olayım.
Kilodunu gezdim. Kadın kılığına girdim.
A**ına koyayım, keşke bunu sana bıraksaydım.
Bastırın <laughs> çektim. Diri diri kömdün. Hayat sinemamı s**tin lan, daha ne yapacaksın? on dakika böylesin.
Üflesinler ne olursun üfleyin.
Git git güneşin altına git.
Oğlum ben vampirim belki. Belki güneşten ayaz almıyorum. Ha!
Lan gitsene.
Lan gidemiyorum gidemiyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Ah.
Arkadaşlar şu hareketi yapabilen varsa Instagram'dan bana videosunu atsın. Story'imde paylaşacağım bak şu. Buraya gel kardeş.
Allah çarpsın vururum.
Tamam sen bana vur ben sana. Bir tane bana sen bana bir tane ben sana, kabul edeyim mi?
Yok. Yok.
Lan gelsene kardeş. Ne ağladın be?
Vallahi.
Dur şöyle bir gel. Dur.
Berkay.
Ee, insanlara on dakika geçerken insanlara böyle çok utandığım bir anını anlat. Ama böyle gerçekten.
Tamam anlaştık.
Tamam mı kardeş?
Allah'ıma atarım. Vallahi atarım.
Ben de sana atarım.
Lan bırak.
Bunu YouTube çocuk algılıyormuş da sargılar yiyormuş. Ben ondan vuramıyorum buna. Yoksa bunun ağzına sıçacağım biliyorum, siz de sinirlisiniz buna. Bunu boktan alıp boka gömmek istiyorum ama sargılar veriyor YouTube videolara. Ben bir şey yapamıyorum kardeş.
Bak.
Adana Köprü başı.
Burada. Adana. Kardeş kaç dakika kaldı?
Dur da şuraya çıkmış, yapıştırmam lazım.
Lan! Bırak bırak. Kardeş. Dorçim bak hamarası falan değil. Bu bir daha beni ellerse ben bunu öldürürüm.
Ben ne yardım demedim mi?
Ben varım.
Seni şimdi benim elimden kim alacak?
Ya dur.
He?
Yapma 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 vallahi yapma. Yapma ben yapma yapma. Aa, yandım yandım yapma lan yapma. Yapma bak burada bağırtırma beni bağırtırma beni. Ay siktir git lan.
Atarım, atarım, atarım.
Atarım ben atarım.
Attın zaten.
Gelme.
Vallahi atarım.
Betona yat, betona, betona.
Dur dur dur. Dokunma dokunma dur tamam dur dokunma.
Betona yat lan, sıcaksa yat oğlum yat, burası soğuk.
He ama şöyle uzan ya kardeşim.
Senin or.
Nereye gitti lan? Lan nereye gitti lan bu?
Ama bu daha uzak mesafe.
Eee?
Bak burada manyak mısın oğlum ya?
Yat.
Benim kafama ne çaldınız siz?
Ben bir şey çalmadım.
Bak bak dur.
Oğlum sakız gibi bir şey var kafamda bak saçlarımda. Çıkmıyor ha. Ne çaldınız lan kafamda? Ne çaldı?
Erik.
Vallahi ben bir şey çalmadım.
Ne çaldı?
Aa, git o zaman.
Diyor.
Kim ne yazmış lan sana?
Ne yazmış? Bunların kullandığı telefon iPhone, ikisinin de bunlar telefonu kıracakları zaman videoda Android alıyorlar.
Dur telefonumu göstereceğim.
Vallahi öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu da benim kullandığım telefon arkadaşlar. iPhone falan kullanmıyoruz ama yani sizin bu yazdığınız yorum üzerine iPhone kullanmam gerektiğini düşündüğüm için iPhone alıyorum sizin için. Yani kötü komşu insana mal sahibi edermiş. Doğru mu Kirve?
Ya dur.
Çıkartak.
Aa, dur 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 dur. Lan memem gitti memem memem.
Lan bebeğin ucu burada, salak, beni korkutma.
Aa, bu daha daha kötü yok. Kalsın.
Arkadaşlar e, görüntünün kirliliğinden dolayı kusura bakmayın.
Şu senin memeni görüyor.
Bana bir vur am vallahi. Bana bir tane vur istiyorsan. Yakarım canını.
Aa!
Refleks.
Berkay orada bak çok acı, çok acı, çok acı. Allah'ın adını verdim. Yavaş daha kötü, hızlı çek demişsin bu iş.
Birden çek de bitsin.
Yo birden çekmesin.
Oğlum bir adamın canı gidiyor lan, manyak mısın? <laughs> Tuvalete koştu buradan. Ama buralar var ya, ellesene bir nasıl yanıyor. Dur şimdi bir ellesene bak.
Oo cayır cayır. Şöyle yapalım. Tamam çek sen.
Eti gördün mü ne hale geldi et? Aç ağzını. Oğlum engelli taklidi yapma mal, beynine bir şey oluyor zannediyorum, öyle şeyler yapma bak, korkutma beni. Salam beynine ilme milme indi zannediyorum ya. <laughs> Yapma lan öyle şeyler. Ha bu da hemen çıktı. Basit bunlar. Senin şu an eşeğin büyüğü nerede biliyor musun? İki lira. Aha burada.
Senin gibi ka...
Yanlış görüntü yatarsın ya amına koyayım.
Nedense hep benim cezalar çekiliyor. Hayatımın filmini şimdi çekiyoruz.
Oğlum Adana'da sörf mü yapılır lan?
Bu da...
Adam sörf yapıyor. Aha bak gölün içinde.
He lan barajda sörf yaptım da demezsin yani.
Oğlum bu Adana değişik bir memleket ha. Sanki Türkiye'den değil de Los Angeles'ın bir kasabası gibi bir yer arası satayım.
<laughs> Adana'yı çok seviyorum ya.
Ben de.
Neyse arkadaşlar sıra şimdi beni baraja atacak lastiğin içinde yuvarlayan. Nereye kadar gideceğim bilmiyorum ama inşallah çok da gitmem. Belki son filmim de olabilir. Yani hayat sinemamın sonu da olabilir. Olmaz ya, temelli ediyorum. Buradan pandaya güvendiğimi söylüyorum. Pandaların nesli tükeniyor. Ona bir kız lazım.
Olacak olacak. Bugün hayatının son günü. <laughs> Geberteceğim.
Amma. Şimdi GoPro'ma da kayda alıp
Bir dakika bir dakika. En son pandaların nesli tükeniyor. Kız arkadaş diyordum. Tamamla cümleni.
tamam pandaların nesli tükeniyor.
Tamamla cümleni tamamla. Kız arıyor falan söyle.
Aa, ben yavaş fırlatacağım mı?
Tamam.
Bak çok kişi gelir ha.
Instagram'ı da yapıştır, ben gireyim içine ama. Şaka lan şaka, yok öyle bir şey.
Tamam olur. <laughs> Arkadaşlar pandaların nesli tükeniyor. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu panda türü soru örneğidir. Böyle bir türü yok yani.
Tatlı poz vereyim nasıl böyle yakışıklı çıkıyor mu?
Sıçarken gibi görünüyor ama gene de sen bilirsin.
Böyle.
Memen varmış gibi görünüyor.
Böyle.
Götün varmış gibi.
Var zaten. Peki böyle.
Şimdi GoPro'yu da kayda başlayıp beni yollayacaklar. Hadi sonumuz hayırlı olsun.
Bir, iki de bir. Arkadaşlar konulu bir filme hazır olun. Bugünkü filmin konusu Emre Gül'ün son filmi. Galaya hepiniz davetlisiniz. Asli mezarlıkta komedi. Arkadaşlar bu sırada ölüm kalım olursa ben sorumlusu değilim yani.
Berkay sorumlu Berkay.
Değilim değilim.
Berkay Berk.
Benimle alakası yok. Hazır mısın?
Ya or... Berkay
Basittir. Güzel abi.
Al ıslandım.
Lan.
Aldın mı cevabı?
Lan su çok güzel ha yeminle.
Beş bin beş bin oğlum.
beş bin lira mı ver hele?
Neyse.
beş bin lira mı ver işte.
Tamam burada bundan sonra sana nasıl verebilirim?
Pasta yap.
Tamam yapayım da al.
Gelsene su vallahi güzel lan.
Yok gelmem.
Niye sen?
Kulağa bak.
Arkadaşlar şimdi Berkay'ın beş binini göndermekte.
Evet bekliyorum.
İ B A N'ına nasıl göndereceğim bunu?
Paparam var benim, I B A N'ım yok. Ben yapacağım şimdi. Kart, kartın bilgilerin var mı telefonunda?
Var.
Tamam.
Ama bilgilerimi paylaşmam ha.
Yok, bilgilerini paylaşmayacağım.
Güvenmiyorum. Çünkü YouTube'dan falan saldırısı çok olduğu için arkadaşlar bize çok saldırı oluyor. O yüzden bildir e, bildirimlerimizi paylaşmıyoruz.
İki dakika kaydı bir durdur, şuraya halledeyim, ondan sonra girersin.
Evet arkadaşlar beş bin de götüme girdi. Su da götüme girdi. Arkadaşlar gönderdik.
Aldım baba, eline sağlık, teşekkür ederim.
Evet şu an para eziyor. Ne yapıyorsun abi?
WhatsApp'tan arkadaşlarıma mesaj atıyorum ya.
Niye?
Bugün para ezeceğim de.
Tabii senin para değil ya, ezersin.
Benim param, ben kendi hakkımdan kazandım. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Cezaları en çok kim çekti yorumlara yaz. Bu serinin devamı için yüz bin like istiyoruz. Diğeri için yüz elli bin falan gelmiş. Bu seriye de yüz bin gelir diye umuyoruz. Sizleri seviyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Good night.
Ciao belle gracias. Bizi bütün sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Hey, çekiliş de hala devam ediyor. Sosyal medyaları hesapları takip etmeyi unutmayın. Hadi bay bay.